Evet, bu bugün büyük bir maç var.
Evet.
Bakalım Tuf, gel bakalım yanıma.
Geleyim.
Bugün kardeşimle video çekeceğim, bakalım nasıl olacak. Ee, biz Beşiktaş karşımızda da Fener alacağız bugünkü maç için. Hadi bakalım başlayalım.
Oo.
Bakalım biz Beşiktaş olarak Fener'i yenebilecek miyiz? Maç başladı. Kavlak verdi Holosko. Hadi Holosko. Hadi koştu. Hadi Holosko. Verdi. Kaç. Ah be.
Kaçırdık.
Kaçırdık. Mavililer benim. Kırmızılılar da kardeşim arkadaşlar. Hadi bakalım. Retrozikler. Retrozikler. Kanadı iyi kullandı. Gidiyor. Retrozikler. Hadi bakalım. Dışarı çıktı taç. Şimdi ver bakalım. Hilbert. Hilbert verdi. Şivok. Escude. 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 Boş alanı değerlendiriyor. Ah. Çok güzel oynamış ve faul. Egemen Korkmaz. Sarı kart yok mu hocam? Vermedi. Fernandez. Verdi Niang. Verdi İsmail Köybaşı. Kanat bomboş. Ama olmadı. Gökhan Gönül ve taç. Evet. Niang verdi İsmail Köybaşı. Kavlak, Kavlak çekti. Vurdu. Kaleci Volkan Demirel. Mükemmel. Mükemmel bir şut, mükemmel bir kurtarış. Webo. Webo verdi Mirles. Mirles Escude aldı. Mükemmel aldı. Pas verebilecek mi? Verdi Niang. Niang ortaya döndü Escude. Holosko. Holosko. Holosko rakibini geçme çalışması ama olmadı. Egemen Korkmaz da top. Musa Sow solda oynuyor bugün. Holosko verdi Gökhan Süzen. Almeida. Almeida. Almeida geçti, iyi geçti. Araya görmek ister olmadı Gökhan Gönül. Koyt. Kayıt. Sert bir müdahale ama devam edelim maçın hakemi. Christian Baroni verdi. Kayıt. Kanatta çok iyi. Webo. Sivok kapatma çalışması olmadı. Webo. Webo gidiyor. Evet. Webo'da kaldı top. Gökhan Süzen. Şimdi Kavlak verdi Almeida'ya, önü boş. Gidebilir. Gidemedi. Gökhan Gönül'de top. Evet, başka oynamamızı istediğiniz oyun varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada kayıt. Kayıt geldi. Kayıt. Kayıt. Önemli geldi. Ortaya açtı Musa Sow ve gol. Musa Sow mükemmel bir gol attı. Sen ne düşünüyorsun kardeşim?
Mükemmel.
Mükemmeldi değil mi? Golün tekrarı.
Ee, çok Abi gol attı. Beşiktaş. Evet. Yani hocam yani elli altmış hemen.
Aynen. El el. El değil mi?
elli altmış.
Hadi. Kavlak verdi Hilbert.
Bizim için sıkıntı yok.
Holosko. Holosko aradan Retrozikler. Bekir Yürtekin. Kayıt. Kayıt önü boş buldu. Niang'ı iyi kapattı. Niang, İsmail Köybaşı etrafı boş. Almeida'yı gördü. Kavlak'ı gördü. Verdi Holosko. Holosko geri dönmeyi tercih etti. Fernandes. İsmail Köybaşı. Niang. Niang çekti. Niang. İsmail Köybaşı'nı gördü. Orta. Musasov defansta da etkili. Webo forvette bugün. Of, çok iyi geçti Baroni. Ama Fernandes geçit vermiyor. Maçın hakemi devam dedi. Fenerlilerin bir faul vardı derken Mehmet Topal çok iyi araya girdi, aldı. Defans bayağı etkili. Holosko önü boş. Almeida'ya güzel pas. Almeida mı Retrozikler mi alacak? Ziegler aldı. Verdi. Bekir İrtekin ileride. Sivok. Baroni. Christian Baroni. Webo'nun önünde kaldı. Fernandes. Fernandes.
Abi kendi kalene gidiyor.
Evet. Şimdi uzaklaştırdık. Gökhan Süzen.
Gökhan sen ya.
Ah be. Sivok. Kavlak. Sivok. Kavlak. Pas ver. Webo. Sivok. Hilbert aldı topu. Hilbert. Bekir İrtegün. İrtegün. Christian Baroni. Kayıt. Gökhan Gönül. Gökhan Gönül iyi geldi. Gökhan Gönül. Webo.
Ya.
Webo. Webo. Önü boş vurdu kaleci.
Ya.
Mükemmel kurtardı. Musasov açtı ortayı. Webo kafa direkt.
Aa, abi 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 yine, yine elle atıyordu.
Yetişemiyorum maçın hızına. <laughs> Elle değil kafayla la. Almeida koş. Koş Almeida, git vur.
Bunlar hep elle atıyor.
Git vur. Çek, arkadayım. Ah be. Kapatamadık. Şivok. Fernandes. İsmail Köybaşı veremedi. Egemen Korkmaz da kaldı top. Gökhan Gönül. Kayıt. Kayıttan aldı Niang ama bir faul. Hakem faul tespit etti. Bence değildi.
Fernandez. Hil Musasov. Webo, Webo geçme çalışması. Kaytsov çok güzel bir üçgen orada ve gol. Musasov gol attı. Maalesef. Attı golü. Musasov. Musasov attı. Musasov attı.
Faul var ya. Faul var.
Aynen. Şimdi bakalım. Kavlak pas verdi. Hilbert. Hilbert. Güzel hareketler bunlar. Hilbert güzel hareketler verdi. Holosko. Holosko'dan Almeida'ya geçmedi. Meireles. Egemen Korkmaz. Mehmet Topal. Uuu, Christian Baroni. Musasov. Mus. Oyun oynuyoruz. Gökhan Süzen. Hilbert. Hilbert. Şimdi Kavlak. Almeida. Ama Egemen Korkmaz daha hızlı. Kaldı. Hilbert vurdu. Dışarıda.
Bu masa var ya.
Kaçar.
Ama ya.
Holosko bayağı büyük şanslı. Kavlak'ta kaldı top. Verdi Fernandez. Holosko. O nasıl <laughs> oyun bozuk arkadaşlar? O nasıl oldu? İlk yarı bitti iki sıfır.
Arkadaşlar ikinci yarıya devam edelim mi?
Devam edelim. İlk önce değişiklik.
Evet. Kadroyu değiştireceğiz.
L M F e, Niang. Şimdi Holosko'yu buraya alalım. L M F'ye Boral'ı alalım. Tamam. Webo. Webo. Egemen Korkmaz. Meireles verdi Webo. Çok büyük bir kontratak şansı Webo. Önü boş. Escude. İyi kapattı defans. Niang dışarıda. Mükemmel.
Abi kalıcı yoktu ya.
Aynen. İşte. Cenk Gören verdi. Sivo. Top bizde.
Abi ya. Aga be.
Gökhan Süzen. Gökhan Süzen. Fernan Aziz Allah. Sivo.
İnşallah.
Almeida. Almeida verdi. Veremedi kayıt. Mehmet Topal. Mehmet Topal verdi Meireles.
Oğlum Mehmet Topal sana.
O karşı takımda. Musasov. Musasov geldi. Escude'yi kapattı. Karşı takımda. Şimdi Fenerbahçe korner kullanacak. Şivok. Mehmet Topal vurdu. Gol. O nasıl gol? O nasıl gol? O nasıl gol Mehmet Topal?
Mehmet Topal harbi güzel gol attı. Bizim de gol atmamız lazım. Evet, Almeida pas Niang. Niang. Niang, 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 Niang da top hala verdi İsmail Köybaşı. Escude, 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 Escude,
İleride ama.
Escude Şivo verdi. Şivok, Şivok verdi Gökhan Üzen. Ortaya Kavlak'a, Kavlak'tan aldılar topu Webo, Webo. Webo gidiyor. Önü çok iyi kullanıyor ve İsmail Köybaşı'da kaldı top. Almeida. Niang. Berk şöyle yap. Koşma tuşuyla çarpı yaparsın. Karakteri değiştir bir. Aldık topu. Gökhan Süzen. Verdik pası. Boral. İleri. Hadi bakalım. Niang.
At.
Almeida. Kavlak. Kaç kaç kaç. Niang. Ne yaptın oğlum? Videodayken yapamaz. Bekir Yurtekin, Mehmet Topal. Kayıt. Kayıt. Çok iyi geçti Kayıt. Kayıt. İki adamı yatırdı. Kayıt. Kayıt. İşte defansa yardıma gelmiyoruz. İleri attı Niang'a. Niang'a gider mi o top? Egemen Korkmaz da kaldı. Hadi beyler daha iyi oynayalım hadi. Escude. İş çok güzel pas. Almeida faul yok mu? Faul verdi. İşte bu. Faul. Kavlak. Kavlak pas veremedi. Musasov. Bak yardım et hadi. Musasov. Webo. Webo. Cenk Gören. Gönen aldı topu. Hızlı atağa çıkmak istiyor Beşiktaş. Niang verdi Kavlak. Hilbert. Çok güzel bir şutu vardı. Almeida. Niang. Niang istediği gibi atamadı Almeida. Reto Ziegler. Çok güzel bir fake. Webo. Webo'da top. Musasov. Musasov. İsmail Köybaşı verdi pası. Kavlak.
Gökhan geri döndü. Hilbert'te top. Şimdi Şivok. Musa Sow'da kaldı top. Kontra şansı olabilir. Güzel pas. Merlis. İçeri kat ettiler. Musa Sow. Musa Sow. Webo vurdu. Cenk Gören. Bir gol. Faul verdi hakem, serbest vuruş. İyi vurur. Vurdu. Gol. Bugün ne yapıyor bu Fenerbahçe? dört oldu dört.
E, acısını çıkartıyor şey.
Aynen. Acısını çıkartıyorlar diyor. Evet. Kayıt. Kayıttan Webo. Hilbert. Ve faul dedi hakem. Yine bir serbest vuruş. İyi vurur bu. İyi vurur. Vurdu. Dışarıda bu sefer. Bu sefer dışarıda.
E, töreni takip etmiştik. E, tekrar son bilgileri de ondan almış olduk. Şimdi değerlendirmeye devam edeceğiz bugünü. Konuklarımız var.
İleri ileri.
Akademisyen yazar Doktor Ufuk Uras ve Habertürk yazarı Nasuhi Güngör bizimle birlikte olacak.
Escude iyi sürdü.
E, biz aslında sizin de bildiğiniz üzere Sırrı Süreyya Önder anma töreni Türkiye'de yapıldı.
Verdi pasını Boral'a ama geçmiyor. Webo, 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 Webo vurdu kaleciyi.
Konuşarak
İyi kapattı. Açık kapalı hemşerim.
saldırıyla e, devam etti günümüz. İsterseniz bunu değerlendirmekle başlayalım.
Paslar iyi gitmiyor.
E, siz nasıl değerlendiriyorsunuz Ufuk Bey? Özellikle bu haksız görüntüleri tam da cenaze törenine doğru giderken, anma törenine yapılan bu saldırı.
Gökhan Süzen. İleri kavla atmak istedi, atamadı.
Çok üzüntü verici, rahatsızlık verici bir durum.
Webo kafayla kaleci Cenk Gören mükemmel.
Siyaset camiasına geçmiş olsun dilemek gerek. Çünkü hani bunun
Ee, iyi orta açar. Açtı.
e, bir şey olarak bakmak lazım.
Boral. Kavlak. Kavlak takımını ileri gidin diyor. Hadi bir gol atalım diyor. İleri gidin diyor. İleri.
Belli.
Niang'a. Niang. Niang. Ne yaptın Niang?
Bu e, barış e, mücadelesine en çok destek veren, bu sürece olumlu bakan bir kişi Özgür Özel. Yani saldırının bir gerekçesi olmaz tabii provokasyon olsa ama nereden baksanız gerekçesi bir durum.
Miles Semih. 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 Semih gitti. Semih. Çekti. Güzel orta.
Biraz önce oradan geldim. Sağdaki güvenlik kapısı nispeten seyrek olan bir yer.
Semih köy, İsmail Köy maçında. Cenk Gören İsmail Köy başına attı.
Güvenlik e, görevlilerinin de biraz dikkatli olması gerek. Yani görüntüye bakınca böyle bir iki adım geride kalıyor.
Verdi Fernandes.
Gerçi genel başkanın etrafını açmak için de yapılabilir ama.
Artı iki geldi. Artı iki de bir gol atabilecek mi bakalım Beşiktaş. Almeida'ya. Almeida'ya yakalayamaz onu.
Ondan oluyor. Bir de dikkat ederseniz saldırgan çok profesyonel bir devamında hızla geri dönüyor.
Volkan Demirel.
Yani beklenmeyen bir tutum. Ee, ama yani kabul edilebilir bir şey değil tabii üzüntü
Mehmet Topal. Ve faul dedi hakem. Yine faul, yine faul, yine faul.
Önder Partisi Genel Başkanı.
Ana kapının yanındaki kapı aslında diyorsunuz.
Evet, Ben de oradan girdim çıktım. Bir süreden de seyrettiler. Çünkü çok büyük bir izdiham var. Yani dolayısıyla e, hani kaos diyebilirim ama işte bunlar faydalanıyor.
Kavlak çok iyi engelledi topu. Hadi ileri çıkalım. Ama hakem bitirdi maçı. dört sıfır Beşiktaş kaybediyor.
Bu önümüzdeki süreçte de bununla ilgili dikkatli olunması gerektiğini bize gösteriyor. E, Sırrı Süreyya Önder neyse görüntülü görüşmemizi Irak'tan geliyordu.
Şimdi biz Fener oluyoruz. Hemen geliyoruz. Biz Fener olacağız sırayla.
Hep bazı küresel güçlerin falan bu süreçle ilgili rahatsızlıklarından bahsetmişti.
Beşiktaş.
Bu ve benzeri tutumlara karşı yani Sırrı'nın bize vasiyeti ortak faydalarımız büyüktür.
üç, iki, bir.
Provokasyonları dikkate almamak.
Evet arkadaşlar, hemen takımları alıp geldik.
Biraz e, bu süreçte sağduyulu davranmak ki e, yapılan mesajlar içerisinde Cumhuriyet Partisi'nin açıklaması çok kıymetli.
Bakalım bu sefer kim yenecek? İzleyip göreceğiz. Hadi bakalım. Musa Sow başlattı. Egemen Korkmaz attı.
Farklı dünya görüşüne sahip insanların bu ülkede barış için bir araya gelmesi, vermesi hepimizin kazanması aslında.
Gökhan Gönül. Krasic. Baroni. Baroni geri dönmek istedi. İyi olmadı Necip Uysal.
Tabii böyle şeylere takılmamak lazım.
Olcay Şahan.
Çok üzücü ama bunlar işte bu ülkenin yapısı.
Olcay Şahan. Olcay Şahan. Olcay Şahan. Şahan.
Yani karanlık yüzü böyle diyelim.
Köşeden iyi gidiyor Olcay Şahan.
Bu, bu, bunlar nafile kalmaz.
Niang vurdu direkt. Kaleci Volkan.
Federasyon Genel Başkanı Mustafa dileklerimizi ifade edelim.
Ne oluyor orada?
Oldu lan da demin.
Aynen, orada bir karambol değişik bir şey oldu.
Yani tabii ben e, Partisi'ne ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve özellikle Mustafa Genel Başkanı'na geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Volkan. Egemen Korkmaz. İyi, iyi ortaya döndü. Kenardan gitmek istiyor Fener.
Bugünden itibaren ben aslında şunu söylemek istiyorum e, Seda Hanım.
Krasic. Krasic.
Yani Türkiye bir toplumsal mutabakat yani aslında sayılarımızdan hastaneye geldiği vardı ama artık hani o acıyla birlikte bu
Ortaya Musasov'a. Musasov. Çok güzel pas. Orada Reto gider. Orada. Orta açmak istedi. Holosko engelledi. İyi müdahale. Aslında orta olsa gol olabilirdi.
birbirimize daha çok saygı duysak siyasette de görüşlerimiz
Mehmet Topal iyi aldı. Devam ettiremedi. Şimdi bir kontra şansı. Niang, Niang, Niang çok hızlı. Niang, Niang vurdu. Kaleci Volkan Demirel efsane tuttu topu. Önü boş Sov'un. Sov. Çok güzel pas geldi Sov'a ama değerlendiremedi Sov. Gökhan Gönül. Ortaya dönme çabası. Musa Sow, Musa Sow gidiyordu orada, karıştı ortalık. Ne oldu anlamadık. Mehmet Topal aldı. Krasic. Kavlak. Kavlak çok iyi müdahale ama yine Beşiktaş'ta kaldı top. Holosko, Holosko ortaya. Çok iyi müdahale defanstan Niang. Ve ne oldu? Offside. Offside. Maçı başlattı Volkan Demirel. <clears throat> Sov, Musa Sow. Gökhan Gönül. Krasic'e. Krasic ortaya dönebilecek mi? Dönemedi. Gökhan Gönül kanattan gitme çabası olmadı. Sıkıntı yok. Ee, Baroni. Baroni hadi Meyerlis alamadı topu. Gökhan Süzen. Egemen Korkmaz kapatma çalışması defansı. Gökhan Süzen kanattan gidiyor ama Egemen Korkmaz kayarak engelledi. Konuşamadım. Olcay Şahan. Olcay Şahan. Olcay Şahan. Kavlak. Holosko. Holosko ortaya doğru gidiyor. Holosko bir çalım. Necip Uysal vurdu. Necip Uysal gol attı. Ve offside. Gol geçerli değil. Offside nedeniyle.
Allah'tan gol geçersiz.
Aynen, iyi ki offside var.
Yani bu oyunda bu olmasa var ya ayva yemiştik.
<laughs> Yobo verdi. Mirlis, Mirlis. Yobo ortaya döndük. Musa Sow. Musa Sow olmadı. Gökhan Gönül. Ortaya döndü Musa Sow. Krasic. Christian Baroni'nin önüne ama biraz uzun top alamadı. Mehmet Topal iyi oldu. Mehmet Topal önü boş. Verdi pası Musa Sow ama Musa Sow nereye gidiyor? Fernandez. Fernandez Niang'a attı. Niang, Niang vurdu. Kaleci Volkan bugün tarih yazdı. Olcay Şahan, Beşiktaş'ın önünde bir baskısı var. Mehmet Topal. Niang, Niang orada. Niang geçti. Vurdu. Kaleci Volkan Demirel nasıl tuttu onu ya?
Ünlü bile değil lan bu.
Aynen. Fernandez attı ortaya. Meyerlis, Necip Uysal, Musa Sow, Musa Sow dönüp de gidemedi. Niang mükemmel bir çalım. Hoca Şahan ve offside. Ben de offside yok mu diyecektim. Offside.
Dakika otuz üç.
otuz bir. Hadi pas et.
otuz bir herhalde.
Volkan Demirel, Egemen Korkmaz. Egemen Korkmaz sen ne yapıyorsun? Tabii. Değiştir, değiştir. Karakteri değiştir. Baroni verdi. Musa Sow'a geçmedi. Egemen Korkmaz. Baroni. Meyerlis olmadı. Holosko. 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 Bir çalım. Bir vuruş. Volkan'da kaldı top. Aferin. Mehmet Topal. Mehmet Topal verdi. Stoch. Stoch. İyi pas gelmedi Stoch'tan. Necip Uysal Niang. Niang'la oynadı. Niang'ın önü boş ama defans engelledi. Hadi aradan geçmiyor. İbrahim Toraman. Hilbert.
Hoca Şahan Egemen Korkmaz iyi engelledi. Faul yok, devam hakem dedi. Krasic. Baroni, Baroni güzel pas. Musasov, Musasov, Musasov. Boşluğu değerlendirdi. Orta bomboş. Orta açamıyor. Orta bomboş. Ve faul. Faul mü? Faul değil. Şey verdi. Orta, orta.
Kaç.
Taç verdi. Gökhan Gönül. Gökhan. Orta vur. Vur. Vur, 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 vur. Nasıl olmaz? Faul yok, devam. Faul yok. Necip Uysal'la top. Yobo. Stoç. Geçmiyor Stoç'a. Reto Ziegler. Niang. Niang. Holosko. Holosko geçirmedi. Vurdu. Fernandes. Son anda Volkan. Maçın adamı olacak Volkan. Bu gidişle. Fernandes. Orta. Stoç. İleri. Musasov. Musasov. Ne yapıyor Musasov? Hilbert. Necip Uysal. Necip Uysal gitti. Necip Uysal. Necip Uysal. Necip Uysal. Niang. Offside yok mu? Ve evet, offside bayrağı da kalktı. Evet, Old Trafford'da bu maç. Ee, evet. Güzel bir maç inşallah. Gerçekte de olur. Ee, ilk yarı golsüz beraberlikle bitiyor.
İlk yarı sıfır sıfır bitti.